Dur dur başlama.
Benim kırmızı sarı kartım nerede?
Ha, tamam. Tamam dur, yayına başlıyoruz. Tamam. Evet, Spor 80 ekibi olarak 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü etkinlikleri kapsamında cemiyet olarak bugün kurum müdürleriyle özel bir maç ayarladık. Şu anda da Spor 80 ekibimizden, cemiyetimizin yönetim kurulu üyelerinden Erhan Özmen'le beraberiz. Güzel bir etkinlik. Biliyorsunuz bundan önceki süreçlerde de bunu tekrarlamıştık. Geçen sene de yapmıştık. Eğer Ali Başkan yetişirse onunla da röportajımızı yapacağız. Yani bu Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla aslında bugün pazartesi günü. Bu sebepten dolayı da önceden başlayıp bazı etkinliklerimiz oldu. Bu kapsamda tabii Ali Başkan gelirse Ali Cihangir Başkan'la da röportaj yapacağız. 7 Ocak Kurtuluş Bayramı dolayısıyla Kurtuluş Şehitliğimizi ziyaret etmiştik cemiyet olarak. Onun dışında bugün de burada kurum müdürleriyle, sağ olsun Spor İl Müdürümüzün de desteğiyle şu anda Fakuşağı'nda bulunan sahadayız. Sentetik sahada yarım saha bir maç yapacağız. Arkadaşların hepsi burada geldi. Gazeteciler tabii biz yoğun tempo içerisinde her zaman bir araya gelemiyoruz. Gerçekten kurum müdürleriyle belki haber konularında bir araya gelebiliyoruz ama normal süreçte de bu tür etkinlikte de bir araya gelmemiz aslında hoş bir şey. Evet Erhan, neler söyleyeceksin? Yani tabii sadece o günü 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla aslında tamamen dolu bir günümüz var.
Aynen öyle.
O günü boş bırakmak için de öncesinde etkinlikleri yapıyoruz.
Bugün aldık.
Neler söyleyeceksin? Yani böyle bir etkinliğin içerisinde bulunmak nasıl bir duygu?
Ya tabii ki spor camiasıyla birlikte olmak, kurum müdürleriyle birlikte olmak hepimiz için güzel bir şey. Ben şimdiden buradan tüm basın mensuplarının, meslektaşlarımın 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Aynı zamanda yine 10 Ocak İdareciler Günü, tüm kurum müdürlerimizin de buradan İdareciler Günü'nü kutluyorum.
İdareciler Günü, evet.
Dostluk kazansın diyelim. Ara ara bu etkinliklerimiz, faaliyetlerimiz oluyor. Dediğiniz gibi pazartesi günü bayağı bir yoğun olacağımız için bugün aldık.
Evet.
Herkese iyi seyirler diyelim. İnşallah bunu canlı yayın vereceğiz herhalde, bilmiyorum.
Yani bunu canlı yayın vermiyoruz.
Aslında versek olur mu?
<laughs> Canlı yayın vermiyoruz.
Bir Barcelona Real Madrid maçı gibi bir şey olacak bugün.
<laughs> Yani tabii güzel bir etki.
Kurum müdürleri şöyle arkamızda hepsi.
Evet. Onlarla da işte
O diyor ki gol atmayın, öbürü diyor ki gol atmayın.
onlarla da röportajımız olacak. Ersin, seni alalım. Erhan, teşekkür ediyorum. Evet Ersin.
Merhabalar.
Sabır Gazetesi imtiyaz sahibi yönetim kurulu üyemiz aynı zamanda ve Anadolu Ajansı Düziçi muhabirimiz. Neler söyleyeceksin? Güzel bir etkinlikte yine beraberiz.
Her sene 10 Ocak Gazeteciler Günü'nde bu etkinliği düzenliyoruz ve bizler için de güzel bir etkinlik oluyor. Kurum müdürleriyle bir araya gelmekten gerçekten onlarla maç yapıyoruz. Genelde beraberlikle sonuçlanıyor ama bilmiyorum artık bugünkü maçta ne olacak. Bizim güzel bir ter döküyoruz. 10 Ocak tabii Hem bizim için hem de kurum müdürlerinin günü olduğu için,
Evet, İdareciler Günü.
İdareciler günü olduğu için ikisini bir araya getirip onlarla maç yapıyoruz. Onlar için de bizim için de keyifli bir gün geçiyor. Yani hatta aile ve çocuklar da burada. Çocuklar da burada maçı izliyor.
Evet.
Bu hava da güzel aslında. Soğuk diyecektim ama havamız da güzel.
Çok güzel bir hava.
İnşallah güzel bir maç olur. Sakatlık çıkmadan bizlere yakışan bir şekilde centilmence bir maç olur diye diliyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz. Evet, bu etkinliklerimiz zaman zaman devam edecek. Yani biz 10 Ocak, sadece 10 Ocak gününden ziyade hani gazetecilerin sorunlarının gündeme geldiği bir zaman dilimi içerisinde yayıp öncesinden yayınlarla veya işte açıklamalarla zaten hem cemiyet başkanımız hem federasyon başkanımız hem de konfederasyon düzeyinde Osmaniye ve ülkemizdeki yerel basının sorunları gündeme geliyor. Bu anlamda da Necdet, seni de alalım, gel kardeş. Necdet Başpınar arkadaşımız da bizlerle beraber.
Merhaba. 7 Ocak, 7 Ocak Gazetesi'nin.
Evet, evet, 7 Ocak Gazetesi sahibi Necdet Başpınar. Evet Necdet, neler söyleyeceksin?
Merhaba, iyi akşamlar.
Kilo almışsın, sporu bırakmışsın.
Evet. Bu süreçten dolayı bayağı kilo aldık.
Evet.
Şu an 13 kilo fazlalığımız var. Uzun bir ara verdik.
Evet.
Bu arayı herhalde bu maçla devam ettireceğiz. 10 Ocak Gazeteciler Bayramı nedeniyle geleneksel hale gelen bir etkinliğimiz var.
Etkinlik.
Osmaniye ilinin kurum müdürleriyle yapıyoruz bu etkinliği. Dolayısıyla iyi bir maç olsun, dostluk kazansın.
Evet.
Bu etkinliği her yıl tekrarlayalım. İyi oluyor kurum müdürleriyle maç yapmak.
Evet.
Bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. Ne bileyim, bir sakatlık olmadan inşallah maçı bitiririz. Çünkü herkes ham diyelim, yani antrenmansız bir halde çıkacak maça.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz Necdet. Esef abi gel, Esef abi gel, Esef abi. Evet. Esef abimiz de aramızda. Esef abi, sen biraz bize göre biraz daha idmanlısın. Hem veteranlar uzun zaman sen de ver.
Yok yok. Uzun zamandır Covid'den sonra bir Covid geçirdim biliyorsun.
Ara, evet.
Covid'den sonra bir yıla yakın bir ara verdim. Önceden aktif olarak oynuyorduk ama şu anda aktif olarak oynayamıyoruz. Ama tabii güzel bir maç olsun. Kurumdan gazeteciler güzel bir gün çıkarsın. Bugün bizim günümüz.
Evet.
O şekilde bir dostluk maçı olarak geçsin diyorum ben.
Evet, teşekkür ediyorum Esef abi.
Rica ederim.
Evet, maç başlayacak. Herkes ısınıyor, ısınırken yoruluyor daha doğrusu, bu iş böyle. Hakkı, seni de alalım. Gel kardeşim. Evet, Hakkı arkadaşımız da <laughs> evet şu anda <laughs> hazır bir şekilde. Hakkı, neler söyleyeceksin? Yani 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü etkinlikleri kapsamında bir dizi programlarımız oluyor. İdarecilerle maçta bunlardan bir tanesi. Sen neler söyleyeceksin?
Evet, öncelikle organizasyonu gerçekleştiren cemiyetimize ve size çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Tüm meslektaşlarımın 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Güzel bir etkinlik olacak, güzel bir maç olacak inşallah. Muhtemelen biz kazanacağız, öyle gözüküyor.
Yani <laughs> kısmet, Hayırlısı.
Yani Gerçi yaptığımız maçlar çok kazanamıyoruz ama genelde dostluk kazanıyor ama bugün çok iddialıyız. Biz kazanacağız. Skoru da yazalım yalnız Ümit abi.
<laughs> Evet, skoru yazmıyoruz maçlarda bildiğiniz gibi. Evet.
Evet, aynen öyle. Tekrar tüm meslektaşlarımıza başarılar diliyoruz. Rabbim yardımcıları olsun. Etkinlikler, faaliyetler devam ediyor. Cebelibereket Gazeteciler Cemiyeti'ne de tekrar cemiyetimize teşekkür ediyorum. Bu arada bir Beşiktaş taraftarı olarak geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz kupayı aldık. Üçüncü kupayı aldık.
Evet.
Beşiktaş'la tebrik ediyorum. Onu da araya sıkıştıralım.
Evet.
<laughs>
Teşekkür ediyorum. Şimdi aslında Resul sen de biraz gel kardeşim, biraz şu tarafa doğru gidelim. Cemiyet başkanımızı bekliyoruz. Açıkçası o da geldi şimdi. Onun da kısa bir görüşlerini almak istiyoruz. Yani bu canlı yayını yapmamız aslında önemli. Zira Esef abi, SGK müdürümüz gelebilir mi? Onunla da bir röportaj yapalım. Evet, röportajlarımıza devam edelim. Biraz arkadaşlar terliyor, teri soğuyor ama işte bugüne has yapacak bir şey yok. SGK İl Müdürümüz de geliyor. Evet, müdürüm hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Müdürüm hem öncesinde kutlamış olalım.
Evet.
İdareciler Gününüzü.
Teşekkür ederim.
10 Ocak İdareciler Günü aynı zamanda. Bu Gazeteciler Günü aynı zamanda.
Evet.
Çalışan Gazeteciler Günü. Bu iki etkinlikte, yani iki önemli etkinlik için neler söyleyeceksiniz? Bugün maç yapmaya da geldiniz.
Evet.
Bu vesileyle de bir araya da gelmiş olduk aynı zamanda.
Şimdi evet.
Evet.
Tabii şimdi basınımızın ben 10 Ocak Gazeteciler Günü'nü kutluyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Hakikaten toplumda çok önemli yer tutan, milletin özgür iradesiyle hür ve doğru haber alma hakkını çok güzel bir şekilde Osmaniye'de yansıtıyorsunuz. İdareciler Günü olması hasebiyle de böyle güzel bir organize yaptığınız için başta Gençlik Spor Müdürlüğümüze, sonra size gayretlerinizden dolayı teşekkür ediyorum.
Evet.
Bugün her iki taraf açısından da hem idareciler açısından hem de gazeteciler açısından bundan sonra daha hayırlı, daha iyi, daha güzel hem haber alma hem idare etme hem de yönetebilme yetisini bizlere daha bilinçli bir şekilde kazandırsın diyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Bu maçta da iyi olan kazansın.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık inşallah. Evet, cemiyet başkanımızı da alalım. Son olarak
Sen niye bir forma giymedin başkanım?
tamam, gelecekse olur tabii. Tabii. Başkanım isterseniz sizi bekletelim. En son röportaj yapalım. Sağlık müdürümüz gelecekmiş.
Müdürüm, sağlık müdürüm.
Gel.
Hasan müdürüm.
Evet Hasan, Sağlık İl Müdürümüz Hasan Öznavruz'la da bir kısa bir röportaj yapalım.
Ana başlatacağım.
Hocam <laughs> hoş geldiniz yayınımıza. Hocam güzel bir önemli bir etkinlik.
Teşekkür ederiz.
Neler söyleyeceksiniz? Yani aslında korona ile mücadele konusunda da Osmaniye'miz şu anki konumuyla çok iyi gidiyor.
Evet.
Bundan dolayı da emeklerinize sağlık. Sağlık teşkilatı olarak başta sizin nezdinizde bütün sağlık çalışanlarımızı kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Neler söyleyeceksiniz? Önemli bir etkinlikte bir arada
Tabii bu etkinliğin amacı 10 Ocak Gazeteciler Günümüzü kutlamak boyutuyla bir araya geldik. Öncelikli olarak başta Osmaniye olmak üzere tüm ülkemizdeki çalışan gazetecilerimizin Gazeteciler Günü'nü kutluyoruz. Tabii bu Covid-19'la mücadele sürecinde hep yanımızda oldunuz, sesimiz oldunuz, vatandaşlarımıza yapılması gerekenlerle ilgili olarak hep ön ayak oldunuz. Biz de öncelikli olarak teşekkür ederiz. Şu an itibariyle de aşı noktasında Türkiye'nin en
İyiyiz, evet.
iyi iliyiz. Yani birinci iliyiz başka bir deyişle. Tabii bir ara Covid-19 sürecinde olumsuz bir süreç yaşadık. Bu tabii doğal bir süreçti. Şu an itibariyle ciddi boyutta bir düşüş kaydettik. İnşallah büyüklerimizin de dediği gibi Covid-19 sürecinin ilk biteceği yer Osmaniye olmasını temenni ediyorum. Güzel günler diliyorum.
Peki, teşekkür ederim Sayın Müdürüm. Başarılar diliyoruz. Spor İl Müdürümüzü alalım. Sayın Müdürüm, sizle de kısa bir röportaj yapalım. Canlı yayındayız şu anda.
Öyle mi?
Spor 80'de, evet.
Eyvallah.
Öncelikle teşekkür ediyoruz. Böyle bir etkinlikte bizleri bir araya getirdiğiniz için. Neler söyleyeceksiniz? Hem İdareciler Günü 10 Ocak hem de Gazeteciler Günü.
Aslında ben size teşekkür ediyorum Ümit abi. Neden? Bu vesileyle 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutlama vesilesiyle sizler bizi bir araya getirdiniz. Biz de sadece sentetik sahamızı, salonlarımızı, yüzme havuzlarımızı değil, gönüllerimizi de açıyoruz. Gönül birlikteliğimiz var hep birlikte. Bugün vesilesiyle bir araya geldik. Bu vesileyle ben de tüm çalışan gazetecilerin gününü kutluyorum, tebrik ediyorum. Onlara başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim Sayın Müdürüm.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, son olarak da Cemiyet Başkanımızla da kapatalım programı. Çünkü arkadaşlar da hazır durumda. Evet başkanım. Öncelikle böyle bir etkinliğin içerisinde olmaktan dolayı mutluyuz. Teşekkür ediyoruz öncelikle size. Yani aslında konuşacak çok şey var. 10 Ocak Gazeteciler Günü, bunu konuşacağız biliyorum ama bu etkinlikle ilgili neler söylersiniz?
Ben öncelikle tabii 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle 3 yıldır bu etkinliği yapıyoruz. Çünkü 10 Ocak aynı zamanda Çalışan Gazeteciler Günü ama İdareciler Günü.
Evet.
İlimizin idarecileriyle de bu vesileyle bir arada gelmek ve dostluk maçı yapmak istedik ve sağ olsun İl Spor Müdürümüzün organizasyonunda bunu da gerçekleştiriyoruz. Güzel bir etkinlik çünkü hani dostluğa, kardeşliğe, birlikteliğe en çok ihtiyacımız olduğu bir dönem. Sporun amacı da aslında dostluk, kardeşlik, birlikteliği pekiştirmek. İnşallah güzel bir maç olur, dostluk kazanır. Ben kurum müdürlerimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Hem meslektaşlarımın 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Hem de idarecilerimizin İdareciler Günü'nü de bu vesileyle kutlamış oluyorum.
Peki başkanım, teşekkür ediyoruz. Evet, etkinliğimiz başlıyor. Yayınımıza da burada son veriyoruz. Bundan sonraki süreçlerde inşallah yine beraber oluruz. Teşekkür ediyorum.
Fotoğrafa gelsin, fotoğrafa gelsin. Fotoğrafa gelsin. Yayın devam ediyor, fotoğraf alalım. Yayın devam ediyor.
Şöyle yanlara doğru. Aralara girersek daha iyi olur bu tarafa arkadaşlar.
Faul ver, bir şey ver.
Müdürüm az daha böyle dönersen şurası parlatıyor.
Nasıl dönelim?
Şöyle az daha dönerse şurayı almayacağım.
Şöylesine mi yani?
Evet.
Evet.
Şurayı almayacağım. Az dönün böyle müdürüm.
Bu açı sanki daha iyi arkadaşlar.
Ha, çünkü az önce şu parlattı onu.
Aynen. Hı hı.
Müdürüm siz ayağa kalkabilirsiniz bir şeye. Evet çekiyorum.
Hangisine bakıyoruz?
Vallahi sahada golleri ben vereceğim. <laughs>
Gel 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 gel.
Çiçek verip spor müdürümüze.
Ağabeyleri, müdürleri adına
Işık abi şey de şöyle az daha dönelim o
Ne demek abi?
şöyle mi alalım?
zaman. Arka plan ortada kalalım.
Şöyle ben de şahit olayım.
Çok dönmesin o zaman oraya çok çıkıyor.
Arkadaşlar dikkat çekerseniz iyi.
Buradayız başkanım. Sigortası var mı bu çiçeğin? Getirelim götürelim ona bakayım ben.
Var abi, benim sigortam var. Ama EYT'ye takılıyorum. Bu da senin suçun Mücahit Çelik.
Adam resim çektiği bile eleştiriyor.
Aha, onun hakkı var. Benim asker arkadaşım.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Allah razı olsun. Senin de günün kutlu olsun bu arada.
Geçin abi karşıya.
Vereyim mi müdürüm ona sen?
Bu güzel yani küçük
Bir miktar daha vereceğim. Tamam. Tamam, aynen. Merve.
Gelsin bak bir fotoğraf da böyle alacağız ama. Ben de bu güzel kızımıza hediye ediyorum bunu. Tamam mı?
Mustafa'm da sana verecek.
Hadi bakalım şöyle.
Onu da haberde belirtelim.
Teşekkür ediyorum. Şöyle korona morona demeyip bir tane öpeceğim ama.
Evet.
Benim de 3 tane kızım var. Allah bağışlasın.
Başlangıç vuruşundan da fotoğraf al.
Şey yap. Hazırlasın.
Fotoğraf. Git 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 oraya git. Oraya geç.
Başlayak diyorlar hadi.
Hadi hızlı hızlı.
Nereye çekeyim?
Hadi hızlan. Hızlan gençler.
Süpersin.
Hadi. Ersin öne geç. Ersin öne geç. Öne geç Ersin oradan. Neyse. Tamam hadi hızlı. Benden de tam spor adamı olur. Şey gibi.
Devam etsin mimikler daha. Sorun ne ya?
Başlama vuruşunda yapalım Ali abi.
Evet.
Başlama vuruşunda sen yap. Beraber. Başla beraber.
Sen video mu çekiyorsun?
Candayım ben şu anda.
Fotoğraf çekiyorum o zaman.
Ben fotoğraf da çekebilirim, sorun yok. İkisini...
Yani video mu çekiyorsun diye dedim.
Yok.
İlk vuruşu hani.
İlk tabii çekeceğim.
Bir şey soracağım. Bu sporcuların hepsi göbek mi? Nasıl sporcu bunlar? Bizimkiler de göbek.
Canlı yayındayız.
Hadi kim çekiyor? Bu taraftan çekiyor.
Ters herhalde işte.
Ben de sana mı atayım?
Burası Merve Hanım, burası.
Oradan mı çıktı?
Bu tarafa. Eyvallah. Haydi başlayalım. Centilmen olalım ya. Abi tamam.
İçeriden izleyebiliyoruz değil mi?
Hı hı. İzle. Top çarpmasın ama.